Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Pendik'te bulunan sosyete pazarını gezeceğiz. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İnanın izleyen kadar abone sayım yok maalesef. Bu da beni üzüyor. Videolarımı beğeniyorsanız, destek yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi gelin gezmeye başlayalım. Buradaki montlar 300 TL idi. Beyaz çanta 250 TL. Gez çanta 200. 150, 150, 150, 250, 250, 300 TL idi.
3 tane 100 liraya. Hadi 3 parça 100 oldu Allah.
Burası beni şaşırtan bir yer.
3 parça 100 liraya bitti.
3 parçası 100 TL idi. Herhalde büyük bir ihtimal ürünleri bitirmek istiyorlar. O yüzden bu şekildeydi. Herhangi aldığınız plastik ürünleri, bardak ürünleri dahil olmak üzere 3 paketi 100 TL idi. Sizin için bütün ürünleri yakından çekmeye çalıştım.
Hanımlar ne alırsa bugün. 3 parça 100 lira seç al haydi. Abla devam olsa orada olmaz zaten. Bak onlar 6 parça 100 abla. Orada 6 tane 100 lira seç. Hangisini aldın al. Abla devam olsa da orada olmaz olmalı. Evet 3 tane 100 liraya hadi. Evet abla 3 parça 100 liraya bugün. Ne alırsan bugün, ne alırsan bugün, ne alırsan bugün. 6 parça 100 liraya. Bak abla onlar 6. Yine geldi, yine geldi, yine geldi, yine geldi. Yine geldi.
Onun dört tarafında şey olması lazım ya da iki tarafında.
Araya araya dedik yine bitsin abla.
Da almıştım. Arka şeyde bir tane var.
Evet 3 tane 100, 3 tane 100, 3 tane 100 abla 3 tane 100 liraya. Hanımlar 3 tane 100 liraya. Evet bitti bugün, bitti bugün, bitti bugün, bitti.
Nevresim takımlarını görüyorsunuz. Burada tek kişilik 300 TL. Her hafta var bunlar. Şimdiye kadar gezdiğim pazarlarda en uygun çarşaf takım Pendik'te, bilginiz olsun. Burada da çift kişilik 350 TL. Burada spor ayakkabılar var, 150 TL idi. Herhangi bir kusur ya da bir problemi yoktu. Gayet güzel gözüküyorlardı.
Montları görüyorsunuz. Bu mont da 400 TL idi. Kahverengisi, krem rengisi vardı ve siyah rengi vardı. Burada elbiseler var 200 TL. Burada üstleri görüyorsunuz 500 TL idi. Bu yelek 450 TL, 750 TL. Kolombiya'nın ürünleri ise 1000 TL idi. Etiketli ürünlerdi ve herhangi bir kusur ya da bir problem yoktu. Ürünler gerçekten güzeldi. A kalite olarak geçiyordu. Burada çocuk takımlarını görüyorsunuz. 200 TL idi. Pijama altları 150 TL idi. Hello Kitty'li olan çok güzel gözüküyordu. Kadife olanlar da 200 TL idi. Burada portföy çantalar vardı, 200 TL idi. Ceketleri görüyorsunuz. Bunlar da 300 TL. Kalın olanları ise çocuk ceketleri ise 500 TL'ydi. İçi de polarlıydı. Yumuşak ve güzellerdi. Tüylü olanları hele çok güzel gözüküyordu. Burada yeni sezon trench coat'u görüyorsunuz. 500 TL ve renkleri vardı. Tabaklar 50 TL'den başlıyordu. Servis tabakları 60 TL'ydi.
Vereyim bunları 6 tane. Onlar 300 lira.
Bal kabaklarını görüyorsunuz. Burada da küçükler 100 TL, büyükler 150 TL'ydi.
Kurtarsa canın sağ olsun.
Burada büyük tabaklar 70 TL'ydi. Bardaklar her zamanki gibi çok tatlı 60 TL. Hep kuruluyor bu yer zaten. Burada erkek çocuklar için 150 TL takımlar vardı. Gayet güzeldi ve kız çocuklar için de var keza aynı şekilde 150 TL'ydi. Burada çantaları görüyorsunuz.
İmalattan bayan.
Çantalar 100 TL'ydi.
İmalat fiyatına çantalar bayan.
Onlar 250 lira, 100 lira değil.
Pijama altları vardı. Süet 100 TL idi. Lastikli çarşaflar tek kişilik 80 TL, çift kişilik olanlar 100 TL idi.
100 liraya, 100 liraya, 100 liraya, 100 liraya.
Burada üstleri görüyorsunuz. 150 TL idi bunlar da. Pantolon fiyatları 300 TL idi. Herhangi bir defosu ya da bir problemi yoktu. Buradaki uzun sivitleri görüyorsunuz. 100 TL. Burada mavinin etiketli sivitleri vardı. Pull&Bear'in gene aynı şekilde 300 TL idi. Çocuk üstler vardı. Bunlar da 50 TL idi. Çantaları görüyorsunuz. Bu büyük çantalar 1200 TL idi. Sırt çantaları da 1400 TL idi. A kalite şeklinde geçiyor. Bunlar da ürünler gayet kaliteliydi.
Burada sarımsak eziciler 100 TL idi. Soyacaklar 50 TL. Servis kaşıkları 50 TL. Fırça 25 TL. Kaşıklar 25 TL. Meyve soyma bıçakları 100 TL. Bıçaklar 120 TL. Tahta kaşıklar 30 TL. Cam silme bezleri ise 200 TL idi. Burada deri ayakkabılar var. 800 TL. İç dış deri şeklindeymiş. Nakitte indirim yapıyorlar. Burada çoraplar 35 TL. Ama gerçekten çok kaliteli. Sivitler ve üstler 400 TL idi. Burada çocuk takımlarını görüyorsunuz. Pijama takımları 150 TL idi. Burada Avon'un parfümleri var. Görüyorsunuz Avon kullanıyorsanız eğer. Vücut spreyleri var 130 TL'ye. Burada pofidik üstler vardı. Yeşil, siyah renkli olanlar 200 TL idi. Renkleri mevcuttu. Kahverengi, siyah. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sağlıcakla, esen, mutlu kalmanız dileğiyle yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bak şey yaparsan bu güzel.